7'den 70'e armasına gönül vermiş Antalyaspor taraftarı, Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Bir Meşale de Sen Yak etkinliğinde buluşarak 7 Temmuz Antalyasporlular Günü'nü büyük bir coşkuyla kutladı.
Yine bir 7. ayın 7'sinde Boğaçayı Köprüsü'nde hep birlikte Antalyasporlar Günü'nü kutlayacağız. 07 Gençlik grubuyla birlikte organize ettiğimiz bu gecede 2 Temmuz tarihinde kurulan Antalyaspor'umuzun 56. yılını da kutluyoruz.
Antalya kuruluş tarihini böyle bir buluşmada taraftarlarımızla birlikte kutluyoruz. Heyecanlıyız.
Ne mutlu Antalyasporluyum diyene. Pazara kadar değil, mezara kadar Antalyasporluyum. Bu gençler bizim Antalyaspor'un, Antalya'nın en güzel güzelliği.
Er meydanında savaştık, ter döktük ve altın kemeri almayı nasip etti Allah. Ve bu altın kemerimi tüm 07 Gençlik ailesine ve Antalyaspor'a, aynı zamanda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek'e armağan ediyorum.
Yani biz büyük takım taraftarı değiliz. Kendi memleketim takımımızı destekliyoruz. Çok güzel bir duygu.
Kesinlikle Antalyaspor'u destekliyoruz. İki tane fanatiğimiz var. Babalarıyla birlikte ben de onlara uydum. Çok mutluyuz burada olmaktan. Şehrimizin takımını desteklemekten de ayrıca gururluyuz. Muhittin Başkanımızın her organizasyonu zaten süper. Çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Bugün Antalyaspor'un yıl dönümü, Antalyasporlular Günü. Biz de burada takımımızı desteklemek için geldik. İlk Antalyaspor var ve biz de ilk onu destekliyoruz. Şu an burada bu şekilde eğlenebiliyorsak Muhittin Başkanımız sayesinde çoluk çocuk burada hepimiz eğleniyoruz ve çok mutluyuz açıkçası. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Babamdan nasıl öğrendiysem oğluma da Antalyasporluluğun nasıl güzel bir duygu olduğunu anlatıyorum.
Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Geçen sene de böyle bir güzel bir şey yapmıştı. Bu sene de aynı. Çok teşekkür ederiz. İyi ki var.
Antalya için çalışıyoruz.